Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Ay ölüyorum. Her yerim ağrıyor. Götüm, başım, her tarafım. Allah. Ay. Her yerim ağrıyor ya. Allah'ım yarabbim. Bu nasıl bir baktır abi, nasıl bir baktır bu ya. Lan nasıl gideceğim? Ha sonunda anasını satayım. Gündüze kadar bekledim arkadaşlar. E sikeceğim şu mantar ağacını daha. Bu da bir saat yıkılmaz. Kazma yapmışken hemen şunları kazayım da. Ben çok işe yaradı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Gecenin hızlı geçmesini falan sağlamıyor da yani. O can dolduruyor. Yani gündüz bir 10 dakika, bir 5 dakika, 5 dakika çok oldu be. Bir 30 saniye falan yatıyorsunuz, hemen can doluyor. Ben ne yapacaktım? Heh, aks. Yok ben aks yapmayacaktım ben. Bow yaptım mı ben bow? He, odun yoktu. O zaman hemen bir aks yapayım direkt. Bow ona değil be. Akse. Bir eks yapalım ki hızlı kıralım değil mi? Siz ne sikişli orospu çocuklarısınız lan. Ananızı sizin. Lan ölün işte amına koyayım ya. Öl. Havada sikerim belanı. Bunda bu aletle kılıçla da et vermiyorlar ki, bow istiyor illa. İlla. Uf ne siktim be, ağacın anasını belledim. Oyunda tohum yok mu ya?
Ya tohumla dedi fidan fidan. Şu ağaçların hepsini keseyim de biraz ağacım olsun anasını satayım. Amına koduğum fire kuşu, fire kuşu diyor. Firebird. Fire kuşu mu olur amına koyayım ya benim beynime. Hastayım zaten ya. Konuşamıyorum. Burnum tıkalı. Ya da bunu kesmeyelim, fazla kaçmasın. Ne kadar oldu? Ya 87 kadar yeter. Bir de kılıç. Fu, fu. Yalnız bu kılıç yani bundan daha iyisi yok mu ya? Daha doğrusu bundan başka kılıç yok mu? Kestim de düştü. Şu jump. Amına koyayım. İşe yaradı neyse. Heh, iyi oldu bu. Evime hemen geldim. Alfa Dracon'un ismine 71 bin yazıyordu sanırım aldığım kadarıyla. Gece mi oluyor bana mı öyle geliyor amına koyayım. Koyayım yani. Koyayım. Şimdi ben ne yapacaktım? Tohumlar burada. Ben ne yapacaktım? Ben niye gittim ağaç topladım? He dur. Bu craft. I. Odunu götüme mi sokacağım, kalsın işte şurada. Cobblestone'u çek. Bunu götüme bile sokmam. Hiçbir işime yaramayacak şu anda. Bir de şu sağ ile sol ile aynı anda alma tuşlarını bir öğrenebilseydim iyi olacaktı. Neyse biraz item bakalım ne var ne yok. Acaba fıçıda item biriktirebiliyor muyuz? Chest var mı? Chest yok. Ben madencilik yapacaktım değil mi? Yere doğru bir kasayım bakalım neler var. Hiçbiri yok, bir şey yok mu amına koyayım ya. Kazmam burada değil mi? Şunlar. Heh.
Alt katı bir oda yapayım bari. <laughs> Şu fırını falan koyarım. Tamam. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Bir de çık. Hoppa, hoppa. Of, ninja da. Uhi, şurayı biraz kazıyım. Kafama çarpıp duruyor oraya. Bak. Hop. Lan. Sikeceğim şimdi oraya. Ha. Tövbe estağfurullah, tövbe. Sinirlendim gene. Yemişim ağacını ya. Şuna giriş işte. Mantar da ne bokuma yarayacaksa artık amına koyayım. Harbi birisi söylesin ya, ne bokuma yarayacak bu mantar. Neyse bir ikisinden falan bir yerden bakarım işte. Of, bu ne be? Neyse. Şöyle koca koca koyayım da. Ama da kendi yolumu kapattım. Yalnız benim ev çok şekil ha. Tabi hep böyle kalmayacak. Üçlü bir. Çık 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 çık. Gece yaratıklar gelecek ve biz yarı okumuzla ağzlarını sıçacağız. Bu arada ok sınırsız. Basılı kalıyorsunuz, iyice çekiyor Minecraft'taki gibi. Ateşten bundan sol tıkla.
Gece oldu. Biz madenciliğimize devam edelim. Bu oyunun videolarını uzun tutacağım arkadaşlar. Çünkü çok zevkli. Çok. Bayıldım yani bu oyuna. Süper ya. Terraria'dan daha güzel Minecraft. Ama Minecraft'ın da ayrı bir zevki var ya. Ama Minecraft'tan da sıkıldım, sıkılmadım değil yani. Hep aynı şeylerden artık. Şimdi birisi yazacak. Modlu oynasan amına koyduğum diye. Ben şimdi amına koyacağım <laughs> diyeceğim. He, yemek açlık tabi. Lan siz daha gitmiş. Tamam ya, amına koyayım, yeter bu kadar. Ben avlanacağım. Hunting Bow, Hunting Bow mu dedim lan ben. Bow'un özelliği ne diye sorarsanız, şimdi ben yaratık kesiyorum ya, et çıkmıyor. Bow'la et çıkıyor. Amına kodum gel aşağı. Şerif seninle. Gel aşağı geleydi aşağı yani. Hop, şi. Kazmaya benziyor resimde. Hop. Kırayım ve şak. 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 Bazen öyle mavi bir şey atıyor. Ne olduğunu bilmiyorum, sanırım daha iyi vuruyor. Bak sığınak burası, sığınak. Hatta sığınak burası. Yaratıklar saldırdığında hop. Ya ki niye yaratık yok mu? Saçma sapan memleket. Neyse. Ben oturacağım. Oh. Biz işimize devam edelim. Demir bulsam iyi olur. Daha doğrusu bir maden bulsam. Ya bu taşlar da çok yavaş kazılıyor. Biliyorum gerekli ama yani. Zaman gerekli olunca toplarım artık. Ben böyle cehennemin dibine kadar ineceğim.
Torçun nasıl yapıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Torçları nerede buldu derseniz. Oyunun başında verdiydi. Hıçkırık tuttu lan. Yanımda su da yok. İyi fikir, bundan sonra videolarda yanımda su bulunduracağım. Ama koyayım. Allah. Kalbim ağzımdan çıkacak şimdi ha. Tövbe estağfurullah, tövbe be. Ya bir şey düştü, yemin ediyorum korkudan sıçtım ya. Arkadaşlar ben Hatay'da oturuyorum ve burada bildiğiniz gibi Araplar var. Geçen bir tane sopalı kapıyı çaldı. 3-4 tane öyle hayvan gibi ergen. Yani bıraksam ağzımı burnumu kırarlar. Abama bacıma koyarlar. Ben de işte sopaya aldım, açtım kapıyı, vurdum kafalarını, bir kapattım. Bunlar donk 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 basıyor. Bizim binada da polis var. Ne oluyor dedi, silahlı çıktı böyle polis. Birinin ayağından vurdu. Diğeri kaçtı. Diğerlerinin bir tane daha vardı. O da şey oldu, düştü. O da işte düştü, merdivenlerden yuvarladı, bayıldı. İyi oldu. Yemin ediyorum iyi sopa vurdum ama. Vurdum hayvanın başına, bir bok olmadı gibi ha. Ne öküz insanlar var ya. Ben bu müziği sikeceğim şimdi ha. Beynim zonklamaya başladı. Aynı şeyi dinlemekten. <sighs> Korktum ama tak diye bir şey düşün. Neyse ben yatayım azıcık ya, canım dolsun. Ya bakın, canı görüyor musunuz? 2 kalp, 1 kalp. Daha doğrusu bir boşluk. Can full, can full, can full, can full ama Allah'ım yarabbim ha. Aha full. Lan yatağı da alacak hayvan. Öküze bak. Neyse biraz ışık. Allah! Allah! O neydi amına koyayım. Oy. Ah. Ya bırak videoyu amına koyayım. Sıçacağım şimdi, ne oldu, ben yukarı bakmaya gidiyorum. Bay bay.